Instagram bugün itibariyle 3 gündür kapalı ve Türkiye gündemi de şu anda tamamen Instagram'dan oluşuyor. Instagram yetkilileriyle beklenen görüşmeler de bugün nihayet yapıldı. Ancak dürüst olmak gerekirse sizlere çok da hayırlı haberlerle gelmedi. Ama ondan önce Instagram hakkında sizlere güzel bir haber vermek isterim. Instagram tüm bu yaşananlardan sonra nihayet bir Türk yönetici işe alacağını duyurdu. Daha doğrusu Türk yönetici değil de Türkçe bilen bir yönetici olacağını söylediler. Yani sonunda Instagram'la ilgili bir sorun yaşadığımız zaman artık muhatap bulabileceğiz. Çünkü biliyorsunuz sadece Instagram'da değil aslında Meta'nın bütün sosyal medya platformlarında geçerli bir durumdu bu. İşte Facebook olsun, WhatsApp olsun, Instagram olsun herhangi bir sorun yaşadığımız zaman hiçbir şekilde muhatap bulamıyorduk. Hatta sırf bunlardan dolayı birçok insanın Instagram hesabı veya Facebook hesabı geçmişte kapatıldı. Ki bu sorunlar büyük ihtimalle halen daha devam ediyordur diye düşünüyorum. Her neyse gelelim Instagram'la yapılan görüşmeye. Yetkililer bugün sabahın erken saatlerinde Instagram ile saat 13.00'da bir görüşme yapılacağını duyurmuştu. Ve bu görüşme eğer ki olumlu geçerse Instagram açılacaktı. Görüşme öncesinde Bakan Uraloğlu şunları söyledi. Katalog suçları çerçevesinde uyguladığı politikalar karşısında erişim engeli getirdiğimiz sosyal medya platformu Instagram yetkilileriyle geçtiğimiz hafta bir görüşme yapıldı. Gerçekleştirilen görüşmede Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına uyulması konusunda hassasiyetlerimiz iletildi. Bugün kendileriyle öğleden sonra yeniden bir araya gelinecek. Taleplerimizin karşılanması hususunda gereğini yapacaklarını umuyor, olumlu gelişmelerin olmasını bekliyoruz. Ve bu görüşme elbette tahmin ettiğiniz gibi yapıldı. Hatta sözde içeriden gelen bilgilere göre görüşme olumlu geçiyordu. Hatta gazeteci Bülent Aydemir'in söylediğine göre Instagram ve Türk yetkilileri arasındaki toplantı olumlu geçmişti ve kendisini yapmış olduğu bir açıklamada kabine toplantısı sonrasında Instagram'ın açılacağını da söyledi. Bunlar elbette işin iyi kısmıydı. Şimdi gelelim kötü kısımlara. Biraz Türk dizilerini anımsatacak ama çok kısa bir sponsor var, onun ardından devam edelim, olur mu? Bildiğiniz gibi Baldebek, Başo ve ben GTA 5'te GrandRP sunucusuna başladık. Ancak çok büyük bir ihanete uğradığımız için şu anda çok ciddi bir adam eksiğimiz var. Eğer ki canlı yayınlarda bize katılmak ve bizimle birlikte sırt sırta savaşmak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Açıklama kısmındaki linkten GrandRP'ye kayıt olun, ardından da Launcher'ı indirin. Karakterinizi oluşturduktan sonra otel odasındaki bu kadını bulun ve bu kadınla diyaloğa girerek Rebels diye bir aratma yapın. Ardından da buradaki ailemizi bulup bize katılın. Şu anda oyunda büyük bir güncelleme geldi. Eğer ki benim linkimle birlikte kayıt olursanız ekranda görmüş olduğunuz oyuna yeni eklenen bu arabayı kazanabilir ve 5 saatte bir 500 TL değerinde oyun parasına sahip olabilirsiniz. Oyuna gelmiş olan bu güncelleme hakkında akşam canlı yayında konuşacağız. Eğer ki yayına katılmak istiyorsanız açıklama kısmından kaydolun. Hepinizi Discord'da ve oyuna bekliyorum. Şimdi her ne kadar bu kadar güzel açıklamalar yapılmış olsa da Erdoğan'ın açıklamalarına baktığımız zaman hiç iç açıcı durmuyorlar. Çünkü Erdoğan konuyla ilgili şunları söyledi. İlk olarak dedi ki sosyal medya şirketleri militanlaştı. Bir dijital faşizmle karşı karşıyayız. Bu açıklamasında çok da büyük bir sorun görmeyebilirsiniz fakat devamında şunları söyledi. Arzu edilen işbirliğini henüz tam manasıyla tesis edemedik. Yani zaten yapmış olduğu bu açıklamada işbirliğinin sağlanmadığını ve Instagram'ın açılmayacağını açık açık söylemiş. Ha bir ihtimal daha da olabilir tabii. Kendisi her ne kadar Cumhurbaşkanı olsa da verdiği kararları bazen unutabiliyor biliyorsunuz. Yaşlandı artık. Çünkü geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz Instagram'ı yasakladıktan sonra Instagram'a girip hayırlı cumalar diye story paylaşmıştı. Yani bir ihtimal kendisi yapmış oldukları görüşmenin bile farkında olmayabilir. Ancak Erdoğan daha sonrasında Instagram hakkında şunları da söyledi. Kuklalarla vakit harcamıyor, asıl onları oynatan kuklacılara odaklanıyoruz. Açıklamalar bundan sonra peş peşe geldi. Hükümet olarak bizim kimsenin özgürlüğüyle, ifade hürriyetiyle, işiyle, aşıyla, ticaretiyle, hayat tarzıyla herhangi bir sorunumuz yok. He, aynen kanka, hiçbir sorununuz yok zaten. Öyle ki Instagram'ı kapatarak hem insanların özgürlüğünü hem de bir sürü insanın belki de iş yerini elinden aldınız. Ama sorsan kimsenin ticaretiyle veya özgürlüğüyle hiçbir sorununuz yok değil mi? Hı, aynen, ben de Messi. Ve en sonunda da Erdoğan'dan vurucu açıklama geldi. Türkiye'nin haklı talepleri karşılanır, hassasiyetlerine saygı gösterilirse mesele zaten kendiliğinden hal yoluna girecektir dedi. Yani anlayacağınız Erdoğan'a göre mesele halen daha hallolmuş değil. Bu durumda Instagram'ın açılmasının tek yolu şu anda işbirliğine gidilmesi ve Instagram'ın Türkiye'nin artık talepleri neyse bunu karşılaması. Aksi halde Instagram uzun bir süre boyunca açılmayabilir. Ki bazı insanlar halen daha ya koskoca Instagram bu açılır canım falan demeye devam ediyorlar ama dostlarım Cumhurbaşkanı'nın Erdoğan olduğunu bazen unutuyorsunuz ya. Yani bu adam Wikipedia gibi bir sayfayı bile 5 yıl boyunca kapalı tuttu. YouTube'u 6 kez yasakladı. Ulan deprem zamanı bu adam Twitter'ı bile yasakladı. Yani siz bana tam olarak ne anlatıyorsunuz burada? Gözünüzü seveyim, neyin açılmasından bahsediyorsunuz? Ben adım kadar eminim ki bu adam eğer ki talepleri karşılanmazsa Instagram'ı hiçbir şekilde açmayacaktır. Ve bu konuda da emin olun kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Instagram üzerinden para kazanan insanlar şu an ne yapıyor? Bu adamın umurunda değil bunlar. Ha ama işin komik yanlarından birisi de şu. Yasağı destekleyen bazı AKP'li sayfalar halen daha Instagram'ı aktif bir şekilde kullanmaya devam ediyorlar. Yani ulan madem yasağı destekliyorsunuz ne bok yiyorsunuz Instagram'da? Ya bir de bu adamlar VPN'le giriyor Instagram'a. Yani baktığınız zaman bir kuralı çiğniyorlar aslında. Gerçi ben kime anlatıyorum ki? Kendi koymuş olduğu kuralı çiğneyen bir cumhurbaşkanımız bile var bizim. Erdoğan'ın bu açıklamalarından sonra Meta'dan da bir açıklama gelmiş. Yapılan açıklama şöyle. Türkiye'de Instagram erişimin engellenmesinden dolayı milyonlarca kişi gündelik iletişim kurdukları bir yöntemden mahrum kalırken işletmeler de müşterilerine ulaşamıyor. Hizmetlerimizi yeniden kullanıma sunmak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'dan da bir açıklama geldi ama yok, bunu okumayacağım çünkü bu adamın görüşleri umurumda bile değil, emin olun. Anlayacağınız dostlar, bugün de maalesef ki hiçbir şey değişmedi. Bir taraf görüşmelerin olumlu geçtiğini söylerken diğer taraf halen daha Instagram'a sallamaya devam ediyor. Yani Instagram bugün veya yarın açılacak mı? İnanın bana merak konusu. Ama yapılmış olan bu açıklamalardan maalesef ki net bir sonuca varamıyoruz. Bu yüzden de beklemekten başka çaremiz yok. Şu anda da kabine toplantısı başlamış durumda. Yani Instagram bugün açılacak mı açılmayacak mı? Karar tekrardan değerlendirilecek. Şimdiki açıklamalara kadar verilen karar Instagram'ın kapalı kalması yönünde. Fakat kabine toplantısından sonra bu değişebilir. Yorumlar kısmında bu konuyla ilgili bir güncelleme yaparım eğer ki değişirse tabii ki. Bugünün Instagram gündemi de bu kadardı. Lütfen shorts izlemeye başlamadan YouTube'dan <laughs> çıkın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.